안녕하세요. Merhaba arkadaşlar. Bugün getirdiği konu Türkiye ile Kore'nin evlenme evlenme sürecinin farkları hakkında anlatmak istiyorum. Yani benziyorsa benziyor ama farklılığını bir bakınca belki büyük farklılık olduğunu ben düşünüyorum. O yüzden sonucu size bırakırım. Siz aa bu benziyormuş ya ya da çok farklıymış ya diye siz sonuçlandırın. Ben anlatayım farklılıklar. İlk sen Türkiye'nin bir genel hakkında anlat bakayım.
Şimdi Türkiye'nin genel aile yapısına göre genelde şöyle oluyor. Ee, mesela benim erkek arkadaşım var, tamam mı?
Hı hı.
Ben anneme anlatabiliyorum.
Kore'ninki bir anlatayım.
Yani
Yani Kore'de genellikle yine de aynı. Yani birbirine ciddi olunca çiftlik arasında erkek kadın yani birbirine hakkında ciddi olarak düşününce ebeveynlere soruyor. Ben kız arkadaşımla ya da erkek arkadaşımla evlenmek şey olarak ilişkideyiz. Öyle düşünüyoruz. Deyince genellikle yani birbirine genellikle söylüyor. Annelere daha çok söylüyor. Baba ile ilişki ise ya da baba biraz çocuklara arkadaş gibi davranıyorsa paylaşıyor genelde. Ama paylaşmayanlar da var. O öyle şey hep zaten her yerde aynıdır. Ama işte farklı nokta ne? Kore'de öyle söyledik derim. O zaman bir gün çağırıyor. Yani bir senin kız arkadaşını evine getirsene. Beraber yemek yeriz. Ama sadece kız arkadaş. Onun ebeveynine değil. Kız kadın tarafından aynı. Erkek arkadaşını bir getirsene diyor. Getiriyor. Ama kadın kız karde, kız arkadaşını çağırınca sadece yemek yiyor. Ama erkek kız tarafına gittiğimde şey oluyor. Alkol içiyor. Onun kız kız arkadaşının erkek kardeşler varsa onlar da katılıyorlar. Birbirine babasıyla orada kadınlar olmuyor genellikle. Baba ve erkek kardeşiyle erkek arkadaş öyle alkol içerek onu da bir deneme gibi oluyor. Ve bir, genellikle biraz fazla alkol veriyor. Ama orada da hayır diyemez. Eğer alkolden dolayı çıkan hastalık varsa ancak orada oluyor. Yani biraz orada hayır derse kötü düşünen aileler de var. Ama mesela kendi inançtan dolayı ben içmiyorum derse onu da kabul edenler var. Çünkü genellikle alkol veren şey de genellikle Kore'de alkol çok, Kore'nin kültürü de alkol çok yakın oluyor. Ve alkolü vererek gerçek Nasıl bir erkek olduğunu. Yani alkol içinde nasıl değiştiğini onu bakmak istiyorlar. O şekilde oluyor. Onun da işte Türkiye'de söz vermiş gibi nişandan önce. Onun gibi oluyor.
Hmm.
Onun gibi biz öyle yapıyoruz. Ve nişanda Kore'de yapanlar var, yapmayanlar var. Benim aileme göre öyle şey gerek yok. Bir şekilde öyle tanışıp ondan sonra hep beraber onunla bir ailesi olmadan önce yani bir yemek yiyor. O şekilde yakınlaşmaya çalışıyorlar. Onu zaten Türkiye'yle aynı. Beraber sözünü yaptıktan sonra işte nişan falan konuşmak için öyle birbirine misafir olarak git gel yapıyormuş. Bize de o şekilde bir lokantalarda beraber yemek yiyoruz. Ama ondan sonra genellikle ciddi şekilde öyle tanıştık, gördük. Ondan sonra şey ne yapıyor? Niş, evlenmek için yani nikah için görüşme yapıyor birbirine. Orada yemek yiyerek konuşuyor. Yani tamam ne zaman evleniriz? Yani hangi gün daha iyi? E, ilkbaharda mı yapacağız ya da sonbaharda mı? Ona göre öyle orada o zamana kadar işte genellikle altı ay öyle aralar var. O arada işte hep hepimiz birbirine konuşuyor. Anneler beraber konuşuyor. Yani e, nerede yaşayacaklar, hangi şehirde. Mesela erkek Seul'de çalışıyor ama kız belki diğer şehirlerde öyle konuşuyor. İşler nasıl oluyor? Öyle, o gerçek olan şeyini konuşup yerleştiriyor. Ondan sonra evleniyor. Evlenmek şeyde Türkiye'de biliyorsunuz. Bil, demiyorsa da siz daha iyi biliyorsunuz. Türkiye'de nasıl düğün oluyor? Kore'de genellikle ailesinin dinden dolayı farklı oluyor. Genellikle Budistlerse normal düğün salonunda yapıyorlar. Ve onda iki üç saat sürüyor. iki üç saat sadece. Ama eğer Hristiyanlık ailesi bir taraf, onlar öyle istiyor. Biz Hristiyanız biraz, o yüzden kilisede yapmak istiyoruz diyorsa, yani farklı din inanıyorsa da sorun çıkmıyorlar. Aa, tamam o zaman öyle yaparız diye orada yapıyorlar. Onlar da iki saat kadar sürüyor. Sadece şey ne yapıyor işte, İslam'da öyle dua ediyorsa biz namaz kılarak. Onun gibi şey ne yapıyor işte, papaz önüne çıkıp işte İncil'deki kelime böyle söyleyerek dua ederek ehe, ehe, işte o, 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 o şekilde oluyor.
Hmm. Bizim imam nikah gibi. Bizimki de öyle.
Yani öyle ailesinden dolayı, aileden ailene dolayı değişiyorlar o, ama genellikle ya düğün salonunda ya da kilisede. Kilisede işte Hristiyanlar oluyor. O şekilde ama şimdiden söyleyecek şey biraz çok farklı olabilir Türkiye ile. Çünkü genellikle bugünlerde öyle iki türlü çiftlikler oluyor. Bir türlü ebeveyne söylüyor. Biz ciddi ilişkideyiz. O yüzden evlenmeden önce beraber bir yaşamak istiyoruz.
Çünkü bunu da nedeni söyleyeyim. Çünkü beraber yaşamadan önce öğrenebilecek bir şeyle öğrenemeyen bir şeyler var. Mesela erkek arkadaş ya da kız arkadaş çok iyi bir insan. Ama belki beraber yaşamaya başladıkça görünmeyen bir karakterler görebilirsin. Belki erkek şiddetlidir ya da kadın şiddetlidir. Öyle şeyler öğrenmek için deneyen çiftlikler bugünlerde çoğuluyor.
Çiftler
Yani çiftler çoğal, çoğaltıyor. Ama çoğaldı.
çoğaldı. Çoğaldı.
Ama yine de ebeveyn tarafından hayır diyen e, ailesi bayağı olduğunu duydum. Ama genellikle ya ebeveynin sözünü dinlemeden yaşayanlar var.
Ama şey Türkiye'de de mesela öyle hani evlenmeden önce birlikte yaşamak falan. O da kötü.
Evet evet ya, e, öyle şeyde bizim Asya tarafında maalesef öyle olunca kadınlara çok kötü imaj oluyor maalesef.
Ya kötü bir imaj yaratıyor.
Erkekler bir şey olmuyor.
Hmm, Türkiye Türkiye'de de öyle.
Evlenmeden önce beraber yaşadınca. Biraz ben öyle şeyler çok saçma olduğunu düşünüyorum. Kore'de de ebeveynler o şekilde düşündüğü için hayır diyorlar. Maalesef biz onu çok uygun görüyoruz ama bizim kızım yani belki inşallah öyle olmayacak ama seninle evlenmeye vazgeçiyorsa yani geleceğimde bu kız için kötü olacak.
Bir şey merak ediyorum.
Hı.
Şimdi hemen hemen mesela başka ülkelerde de öyle kendi geleneksel e, dansları var ya.
Hı hı.
Mesela Türkiye'de düğünlerde oynanıyor.
Evet.
Bizim mesela ne bileyim folklor falan.
Evet evet. Evet evet.
Yani böyle halay gibi folklor hani böyle geleneksel kıyafet giyip halay çekiyor.
Hı hı.
Hani böyle folklor diyoruz ya biz ona. Neyse işte ne bileyim hani bizim de geleneksel böyle danslarımız var. İşte ne bileyim düğünlerde de bunlar yapılıyor gösteri gibi bazıları.
Tamam.
İşte ne bileyim kına gecesinde falan da yapılıyor.
Hı hı.
E Kore'de hiç öyle geleneksel kıyafet olarak hanbok falan mı giyiyorlar illa? Gelinlik mesela gelinlik değil de.
Evet, genellikle ebeveynler giyiyor düğünde.
Hmm. Peki, peki sizde geleneksel dans falan yapılmıyor mu hiç böyle ne bileyim o törenlerde, düğün töreninde falan.
Yok öyle şey. Hı hı. Hı hı. O yüzden ben Türkiye'nin düğünde çok garip. İşte ebeveynler de çok garip diyorlar. Ne yapıyorlar bütün... İşte açıkça söyleyeyim babam öyle dedi. Ne yapıyorlar bütün gün? Yormuyorlar mı? Sabah, akşam, geceye kadar dans ediyor ve içki de içmiyorlar falan işte.
<laughs> Dans ediyorlar desene.
Babama göre çok tuhaf. Biz yani iki üç saatte bitiyor ve iki üç saatte nerede olursa içiyorlar. Yani onu da tabii ki çok fazla içmiyoruz ama genellikle yani sarhoş oluyoruz. Ama yine de kendi tutana kadar. Çünkü onu da işte bizim alkolle yani kutlu yapıyoruz. İşte öyle oluyor alkolle. Neyse biraz uzak oldum.
Kore'de bugünlerde işte evlenmeden önce birbirini daha hangi birisi olduğunu öğrenmek için evlenmeden önce üç ay ya da altı ay kadar beraber yaşıyorlar. Ya da evlendikten sonra ama şeyini yapmadan şey diyor. Evlendik düğün salon falan da ama şeyini yapmadı. Pe, imza.
İmza.
O belgesi olarak belediyede şeyini yapmadılar.
Şey.
Yani öyle yapıp altı ay kadar yaşayıp ondan sonra tamam derse belediyede gidip sizinki düğün salona geliyor, geliyorlar değil mi?
Red.
Bizimki biz kendine belediyede gidiyoruz. Orada yapıyoruz. Yani orada basit bir tane kağıtta kağıda biz soy isim, isim, yabancıysa pasaport numara, yani ondan sonra adres yazıyor ve ondan sonra bunu şeyini gözeten kişi kim diye genellikle arkadaş ya da ebeveyn getiriyor. Orada onların isim, soy isim, kimlik numara yazıp öyle veriyor.
E peki şey bu e, mobilyalar falan nasıl paylaşılıyor mu?
Hmm.
Hangi taraf alıyor? Satın alıyor?
Mobilya taraf genellikle bugünlerde öyle yapıyor. Önce de bize de öyle kategori vardı. Erkek ev varlı, içindeki şeylerden erkek nerelerli, kadın nerelerli öyle vardı ama bugünlerde öyle, çek, öyle şeyler çok kap, kafa karışık olduğu için sadece parayı veriyor. Öyle beraber parayı toparlayıp oradan hepsini beraber alıyorlar.
Kadın erkek birlikte mi?
Hı hı. Birlikte. Zaten zaten Kore'de biraz öyle. Evdeki eşyalar neler olacak, hangi rengi olacak. Zaten kadın, kadın ve erkek yaşayacak. Onlar beraber seçiyorlar.
E, Türkiye'de de öyle canım.
Ama
Ama şöyle bir şey var Türkiye'de. Mesela mobilya seçilmeye gidecek ya.
tamam.
Mobilya. Mobilyacı mağazalarına falan gezilecek ya böyle. Mobilya seçilmeye gidecek.
Hı hı.
Genelde şey kız tarafının annesi, erkek tarafının annesi gelir.
Evet, genellikle.
Yani böyle ya da ne bileyim işte benim annemle bir ablam gelir yanımda mesela diyelim.
Hı hı hı. Yani Kore'de de aynı öyle şeyler. Ama sadece farklı çok karışık olduğu için zaten beraber yaşayacaklar ya.
Hı hı.
Parayı topluyorlar. Yani evlenmek için bizden bu böyle şeyler hazırladı.
Ya artık işte değil aslında Türkiye'de de öyle yapanlar var.
Ama değişmeyen bir şey erkek ev alıyor. Gerçekten değişmeyen bir şey. O yüzden ben kişisel olarak öyle şeyler çok haksız olduğunu düşünüyorum. Yani hem de evdeki ev içindeki eşyaları beraber alacak ama ev niye erkek satın almalı? Ben onu çok haksızlık olarak düşünüyorum. Çünkü Türkiye'deki ev fiyatları da İstanbul'da, Beşiktaş falan da, Taksim, Taksim tarafında ya da Kayseri'de de bakıyorsa baya pahalı. Erkek alıyor. E Kore'de de ana ev fiyatı yani bir milyon dolar. Yani öyle yani yüz, yüz, yüz bin, yüz bin dolar. Yani çok ucuz ya. Neyse çok pahalı oluyor. Onu erkek alıyor. Tabii ki kredi çekince beraber ödüyor da. Ondan sonra ev içindeki şeyini de beraber alıyor. Biraz ben onu haksızlık olduğunu düşünüyorum. Ama maalesef Kore'de öyle.
Yani işte şimdiye kadar söylediğin şeyden Türkiye ile Kore'ninki benziyor ama işte küçük küçük farklı farklı noktalar var. Yani siz ne düşünüyorsunuz acaba yani? Ve eşim söylediğin Türkiye'nin genel evlenme süreci yani belki sizin tarafında farklıdır.
Bir şey daha soracağım.
Hı,
Mesela bizde kız isteme diye bir şey var.
tamam.
Mesela hani geliyorlar, tanışmayı demiyorum.
Evet,
Tanışıyorlar ya, tanıştıktan sonra yani bir sonraki adım kız isteme oluyor.
evet, tamam.
Mesela yine tekrar geliyorlar ve o ara işte şey işte kahve falan yapıp veriyoruz ya biz böyle.
Evet, evet. Tuzlu kahve falan veriyor.
Evet, tuzlu kahve. Ha, Kore'de o zaman siz ne ikram ediyorsunuz?
Belki. Öyle şey yok. Öyle şey yok Kore'de.
Hiçbir ikram etmiyor musunuz?
Yok. Bugünlerde yok. İşte modern. Öyle şey yok. E, e, belki eskide vardı. Ama benim zamanımda öyle şey yok yani. Kız istemek falan da yok. Ne gerek var ki? Çünkü ondan önce artık tanış, tanıştı. Yakın oluyorlar birbirine. Yani kız tarafındaki anne ve babalar erkek kızının erkek arkadaşına oğlum diyorlar. E, o şey o tabii ki kelimeden dolayı gelebilir ama artık yakın oluyor öyle birbirine yemek yiyerek, şeyini zaman harcayarak. O yüzden öyle kız istemeye gelip şeyini belki derse şey var işte arkanda bir kutu gibi şeyini böyle çanta gibi oluyor. Onun bir şey yaparak yani kadının evine gidiyor. Ama giderken şeyini kadın tarafı ailesi engelliyor. Para verince girebilir.
Hmm, Türkiye'de de öyle şey var.
Onun gibi şey belki kız isteme şeyini olabilir ama bugünlerde yapmayanlar da bayağı var. Yapanlar da var, yapmayanlar da var. Çünkü çünkü işte ailesel bir şey olduğu için şey oluyor. Bazen çok şiddetli şekilde yapan kız kız ailesinin şeyler oluyor. İşte kuzenler de geliyor, akrabalar da geliyor. Onlar şeklinde ya bu şaka ya. Yaptı ama erkeklerin ailesi tarafından bu kadar biraz çok değil mi ya? Tip yapıp arası bozuyorlar. Çünkü onda illa işte para. Para vererek geçiyor. İşte kızının evinin önüne kadar geldim derim. Orada işte kız kızının bir kuzen. Çıkıp sen gidemezsin diyor. Ben burada yatıyorum sen geçemezsin. Yatıyorlar sokakta. İlla ona elli dolar. Küçük para değil. Önce de on dolar falan yetiyordu ama artık elli dolar ya da yüz dolar. Param verince aa tamam geçebilirsin. Öyle yapanlar vardı. Sorun çıkıyordu. İşte onu da haberin üstünde bugünlerde böyle bir sorunlar çıkıyor. O yüzden gençler evlenmeye biraz terk ediyorlar diye biraz sıcak noktalar konuştular. O yüzden onu yapmayanlar bayağı oldu.
Türkiye'de de var. Mesela çocuklar genelde küçük çocuklar arabanın önünü kesiyor düğün günü.
Hı hı.
İşte e, onlara para veriyorsun. Ya da işte ne bileyim e, işte e, kızın evine damat geliyor.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra düğün günü falan ya da işte ne bileyim nişan günü böyle yüzükler takılıyor.
Hı hı.
Kesiyor ya kurdeleyi evin, evin bir büyüğü mesela.
Evet evet. Evet.
Genelde bizde bazen şey belediye başkanı falan çağırıyorlar. <laughs> Bana çok saçma geliyor da.
Evet.
Neyse işte. Böyle mesela kesmiyor kesmiyor deyip ondan sonra para falan veriliyor.
Hmm. Yani işte Türkiye'de olan şeyler ben gördüğümce biraz şakanın içinde olan bir şey. Eğlenmek için, kutlu olsun diye. Ama Kore'de olan şeyler işte işte çok abartıyor. Çok fazla para istiyor. Ve mesela sadece çocuklar yapsa tamam ama çocuklar yapmıyor. Yetişkinler yapıyor işte. Ya kızı tarafının kızının yakın arkadaşlar ya da kuzenler öyle oluyor. Yani buraya kadar konuştuğumda siz anlamıştır yani Kore'de düğün süreçler nasıl oluyor. Türkiye'de de yani siz belki eşim dediğin şeyden farklılık vardır. Sizinki nasıl olur yazabilirsiniz. Yani bugün bu kadar konuşarım. Bugün izlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer Kore hakkında daha merak ettiğin şeyler varsa yorum olarak yazarsa çok mutlu olacağım. Tekrar beğenme düğmesi ve aboneyi unutmayın. Bugün çok teşekkür ederim.